Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Yılbaşında ne dilek dilemek isterdiniz? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Yılbaşında Sen Çal Kapımı dizisini severler acaba ne dilek dilemek isterler? Biliyorum birçoğunuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen mükemmel bir diziyle, Sen Çal Kapımı dizisiyle bir numara olan ve güzel çiftimizin, e, dizimizde karakterleri Eda ve Serkan karakterlerine can vermiş oldular ve onların iki bin yirmi birinci yılda dizimizde beraber olmakları, evlenmeleri ve gerçek hayatta da onların birlikte olmasını biliyorum ki herkes diler. Sizlerden bekliyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Bakalım iki bin yirmi birinci yıl için ne dilek tuttunuz, ne dilemek isterdiniz? Hepsini ve daha fazlasını bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.